İkilik sakla.
Sevgili dostlar, bugün size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Daha önce Kimberlit'in olmadığı alanda bu siyahi vatandaşlarımızın elması nasıl bulduğundan bahsetmiştim. Arkadaşlar, bu çok önemli bir şeydir. Gördüğünüz gibi kumsal alanlarda, kumlu bölgelerde, deniz kenarlarında küçük ya da büyük olabiliyor. İşte ben bir tane buldum. İçinizden buna cam diyenler olabilir ama kesinlikle bu cam değildir. Bunu net bir şekilde seksen beş kat büyüten kuyumcu merceğiyle büyüttüm gördüğünüz gibi ve hiçbir şekilde yazılar okunmuyor. Ee, üzerindeki karbon izleri net bir şekilde göreceksiniz birazdan. Bunu çekmek kolay olmadı arkadaşlar. Sonuçta üç milimetrelik bir taş bu. Piramit biçiminde üç milimetrelik bir taş. Sonuçta çok şeffaf ve jelimsi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, karanlık ve loş ortamda cam olsa asla bu şekilde jelimsi olduğu ve parlaklığı görünmez. Üzerine net bir şekilde inceledim ben. Kesinlikle camla bir bağlantısı yoktur. Tesadüfen de olsa gezdiğimiz alanlarda böyle bir elmasa, elmasa rastlamak bizi çok mutlu etti arkadaşlar. Dediğim gibi ben iki buçuk yıl aşkındır bu işi yapıyorum hobi olarak.
Elmaslar jel jelimsidir arkadaşlar.
Bulduğum alanın da videosunu size atacağım. Gördüğünüz gibi yazılar hiç okunmuyor ve üstündeki piramidellikleri görüyorsunuz ve jelimsiliğini görüyorsunuz. Arkadaşlar, jel olduğu net bir biçimde ortadadır bu bir elmastır.